Şöyle bir resmi nasıl çok kolay bir şekilde Python'da siyah hale getirebileceğimizi göreceğiz. Modülü dahil etmemiz gerekiyor. Burada from P I L import image'i dahil ediyoruz dosyamıza. Artık bunun üstünden işlem yapacağız. İlk başta bir dosyanın adını input olarak alalım. Arkasından arkasından bir oluşturuyoruz. Bunu da image nokta open ile aldığımız dosya adına girmemiz gerekiyor. Burada uzantısı ile girmemiz gerekiyor. Buraya adı gönderiyoruz. Arkasından imajın convert et diyoruz. Burada modumuz L olacak. Arkasından save ediyoruz ve adla adını girmemiz gerekiyor. Aynı adla save edelim. Burada yapacağımız işlemler aynı dizinde olması gerekiyor. Şu an bıraktık. Hemen çalıştırıyorum. Girdim ve çıktıyı verdi. Burada açtığımızda artık kararmış halde oldu.